Herkese merhaba, ben Bersah. Bu videoda yeni çıkan çılgın support Sephera'yı ele alacağız. Nasıl daha etkili olacağını haydi birlikte görelim. Bakalım şimdi çaktırmadan karşı jungle'ı gelecek mi, basacak mı, basmayacak mı? Şu an coil'lerinde tuhaf bir duruyor. Böyle bir adam kendince taktik geliştirmiş herhalde. Karşıdaki çalıda böyle bir beklersem daha iyi olur gibi düşündü, bir şeyleri umdu. Ben de şöyle bir ortayı bir düdükleyeyim. Karşıdaki sephera gelecek mi, üstüme gelmeyecek mi diye. Fark ettiysen bu videoda standart maç atıyoruz. Gidip rütbeli olarak bir hero rehberi değil ama karşı taraftaki sephera ile büyük bir güzel bir mücadelem var. Şu an can avantajını elde etmiş durumdayım. Bakalım can avantajımı kendim yönümde kullanabilecek miyim? Hadi az bir canı kaldı, gel. Götüne güveniyorsan gel bu tarafa Sepheracım, gel. Hugo mu? Huge mi? Mineral ismi senin. Mineral yapacağım bir. Çok güzel be. Tertemiz. Gördüğün gibi bu maçta hero rehberini kullanırken supportum ama orta tarafa bir destek attım. Diyochen gelmeden önce Diyochen karşı tarafa baskınlık kurmuşken ben de ondan Telannas'ımın hem daha hızlı kasılması açısından hem de ortaya destek verme açısından destekledim. Tabii ki de ben ortayı desteklediğim için Diyochen de benim lane'imi, support olduğum lane'i, botu o da desteklemiş oldu. Şimdi ilk skill'dir, ikinci skill'dir, üçüncü skill'dir kısa bir bahsedeyim. Şöyle bir uygulama olarak göstereyim. İlk skill'i şöyle bir atıyoruz ve çevremizde olan şeylere hasar veriyoruz. Çevremizde olan her şeye direkt saldırımızı atmış oluyoruz. İlk skill'den size tavsiyem hemen ki şöyle bir ilk skill'e bastım, hemen ondan sonra bir saldırı tuşuna basın. Niye derseniz ilk skill'den sonra saldırı tuşuna hızlı bir şekilde basarsan hem böyle hızlı bir şekilde saldırısını yapmış olur hem de ikinci saldırınız ek olarak bir biyo hasarı verir. Bana göre bu hero'da en zor ayarlanması gereken ikinci skill. İkinci skill'in şöyle bir avantajı var. Basar basmaz size az da olsa bir hareket hızı veriyor. Onu avantajınıza kullanırsanız karşı tarafta etkili olabilirsiniz. Şimdi uygulama olarak göstereceğim. O sırada size hemen söylemiş olacağım. Ulti'ye ise dört seviye olduğumuz zaman uygulama olarak göstereceğiz. Bir de birinci skill'in şöyle bir avantajı var. Onu attığınız anda hem çevrenizdeki müttefiklerinize, dostlarınıza minicik de olsa bir can sağlıyorsunuz. Hem de kendinize de bir can sağlamış oluyorsunuz bu hasarı verirken. Karşı tarafa yine ikinci skill'i tutturmaya çalıştım ve gördüğünüz gibi duvara tutturursanız ona küçük de olsa kısa da olsa bir saniye yakın da olsa bir stun verdik. Duvarı kullanabilirsiniz. T F'de çok etkili olabilirsiniz. Bakın karşı sefere de benim üzerime tutturdu ve kısa da olsa bir stun verdi. Ben de aynı şekilde karşıya verdim. Ve geri dönebilirsem döneceğim. Aslında biraz agresif oynamayı tercih ediyorum. Şu an yine bir karşıya üstünlük kurmaya çalışıyoruz. Malo attım. Ultimi attığım andan itibaren gördüğünüz gibi alan oluşturdum. O alanın içerisinde düşmanlar varsa onlara hasar verdim. O alan içerisinde ben ve müttefiklerim olduğu sürece onlara da az da olsa bir can kazanımı sağlamış oldum. O alanın içerisine büyük T F'lerde, toplu T F'lerde alan hasarı verebilirsiniz. Alana hükmedebilirsiniz. Dostlarınıza can, kendinize can verirken karşıya da güzel bir hasar vermiş oluyorsunuz ultinizle birlikte. Tek dezavantajı ultinizin geç geliyor olması. Ultiniz geç geliyor olmasaydı müthiş bir ulti olurdu. Lakin Biraz da olsa bekleme süresini azaltan itemleri tercih edebilirsiniz. Bu hero'yu support olarak oynamanızı size tavsiye ederim. Mid'de çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Support olarak ama çok etkili olduğunu düşünüyorum. Karşı tarafın jungle'ı bizim tarafa gelmiş durumda. Onlara bir hasarımızı verelim. Şöyle bir hasarımızı verelim. İkinci skillimizi tutturabilecek miyiz bilmiyorum. Ultimizi tağladım ve ikinci skill'e tutturdum. Ultiyi de tutturdum. Karşı tarafa hasarımızı başarılı bir şekilde verdik. Hem de kendi müttefiğime bir can kazanımı sağlamış olduk ama karşı tarafın büyücüsünün de hasarını yedi. Quillen çok tertemiz bir şekilde girdi. Alabildi mi karşı büyücüyü maalesef alamadı. Benim bu hero'ya biraz böyle bir elim yatkın oldu fark ettiysen. Bu hero'ya karşı böyle bir zorakilik, zorluk çekemedim. Çünkü bu sıra support çok kasıyorum. Karşı taraf tutturabilecek mi? İkinciyi tutturamadı. Ben de ona tutturamadım. Çok az bir farkla. Üstüne gidiyoruz. Karşı tarafın ultimizi attıktan sonra can kazanımızı kendi tarafımızdaki hero'ya sağladık ve karşıya büyük bir hasar verdik ve dondurmasıyla birlikte Diochen'le Sephera'yı bitirmiş olduk. Alt tarafa bir gank peşindeyiz. E T R Exorcist'le takımımdan arkadaşımla beraber girdik. İki kişi alt tarafa bir baskınlık elde ettik ama <laughs> beklediğimizi bulamadık. Hop şöyle bir gel. İkinci skillimi tuttur vereyim sana. İkinci skillimi tutturdum Elsu'ya. Aha, karşı tarafın jungle'ı geldi. Büyük dezavantaj adama tek attılar. Adamı şifa sağlayayım dedim ama lakin hiçbir faydası olmadı. Tek attılar adama. Frosty'nin intikamını kesinlikle bu hero'ya mesela almanı tavsiye ederim. Niye dersen karşı tarafa her skill'i kullandığında onu az da olsa bir yavaşlatmış oluyorsun. Hareket hızını azaltmış oluyorsun. Çok güzel oluyor. Güzel bir avantaj elde ediyorsun. Her vurduğun onu bir yavaşlatması çok büyük bir avantaj. Kaldı ki sana böyle bir şey lazım. İhtiyacım var. Ben yine base atamıyorum. Allah'ım yine bir dayanamıyorum. Şöyle bir bizim takıma bir faydam olsun, bir ultimi atayım, bizimkilere can vereyim, hem karşıya bir saldırı vereyim. İkinciyi bir de böyle tutturuyorum. Gördüğün gibi ikinci kalkanı tutturursan karşı tarafa nefis bir saldırı veriyorsun, stun veriyorsun. Çok güzel oluyor. Bizim Telan nasıl koruyacakken karşı sefere geldi. Ha, karşı sefere benim işimi bitirecek gibi gençler. <laughs> Ha, bitiremedi. Allah bitiremedi. Güzel hasar verecek dedim lakin fazla da etkili olamadı. Yani emin ol karşı sefereden fazla bir üstünlüğüm yok. Niye? Çünkü benim bu Sephera'da ilk maçım. Sephera'ya başlamadan önce tabii sana kötü bir video olmaması maksadıyla bazı ünlü YouTuber'ların videolarını izledim. Ve Arena of Valor'un resmi sayfasındaki paylaştığı Sephera yeteneklerini gösteren bir videosunu izledim. Ondan sonra Sephera oynamaya başladım. Sıfır izleyerek, hiçbir skillini bilmeyerek anlatmıyorum. Bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde teorikmen okudum ve bu hero'yu yeteneğim olacağını düşünerek bu videoyu çekmeyi tercih ettim. Fazla iyi gitmiyoruz. Niye derse beş on üç gidiyoruz. Benim bir katkım var takıma. Diğer haricinde bizim takım aslında fazla da iyi gitmiyor. Yani sanma ki bu <laughs> maçı kesin aldık, çok iyi gidiyoruz. Of! Malok tertemiz hasarını verdi. İkincisi skill'i tutturabilir miyim? Tutturdum hepsine karşı. Tutturmana gerek kalmadan ulti çarptırdık. Tertemiz bir hasar verdik. Bizim karşı tarafın indirdik lakin onlar da beni indirdi. Karşı tarafa bir hero'yu düşürdük. Hatta iki hero'yu düşürdük. Elsu ile Sephera gitmiş durumda. Takıma katkımız büyük oldu. Support isen fazla ölümü düşünmeyeceksin. Mümkün olduğunca maksimum bir şekilde takıma faydanı vereceksin. Ondan sonra gerisini düşünmeyeceksin. Şimdi sana bu rehber videosunda rütbeli de işte nasıl daha iyi oynanır, Sephera nasıl daha etkili olur diye göstermek amacında değildim. Ne amacındaydım? Skill'leri nasıl etkili bir şekilde karşıya hasar verecek şekilde, takımına faydalı olacak şekilde yapabilirsin. Onu göstermek amacındayım. Şöyle bir ulti patlatıverelim.
Patlatıverdikten sonra Malon'un ultisini yemiyorum. Biraz geri çekildim. Telanas'ı koruyamadık ama geri çekilmek zorundaydım. Şöyle biraz suyu da yine stun'ımı tutturdum. Yine tertemiz bir şekilde saldırdıktan sonra Malok az bir canla aldık. Elsu'ya da ölmezsek tertemiz çıkabiliriz buradan. Telanas'ın aslında oyunculuk konusunda bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum bizim takımdaki. Ulan neredesin? Uyuyor musun oğlum? Uyuya mı kaldın? Ne yaptın? Ben de bu arada kendimi de düşünmüyor değilim. Şimdi Telanas'ı koruyacağız, koruyacağız da kendimi de böyle bir kasılmak açısından düşünüyorum. Çok geri kalmak istemiyorum. Çünkü karşıda bir dezavantajımız var. Maalesef yine ikinci skill'i yedim. O ulti patlattı. Ben de ulti patlattım. Karşı tarafa Sephera'sına yükleniyoruz. Telanas'ın yardımıyla Sephera'yı da hızlı bir şekilde bitirdik. Quillen hatta killini çaldı çocuğun. Quillen arka taraftan giriyor. Malo az bir hasar verdi. Malok güzel oynuyor. Gördüğüm kadarıyla Malo stun'ı tutturduk. Tertemiz onu da aldık. Dediğim gibi bu duvarı oluştururken sizden kaçmaya çalışan bir rakibe karşı etkili olabilirsiniz. Sizden fazla kaçamaz. Kaçtığına da pişman olabilir. Hatta yakınlaşmaya bile çalışabilir sana. Skill'lerini etkili kullandıktan sonra her şeyi yapabilirsin. Birinci skill'i kullanmak çok kolay. Ulti kullanmak çok kolay. Lakin önemli olan şey ultiyi yerinde ve zamanında kullanmak olacaktır. Çünkü tam bir T F'desindir. Karşı tarafa bir skill'le de olsa avantaj sağlamaya çalışıyorsundur. Lakin o avantajı en doğru zamanda kullanmak zorundasın. Yoksa ultinin bir zorluğu yok. İkinci skill'in biraz zorluğu var. Şöyle bir tutturmaya çalışıyorken mesela ultimiz fazla etkili olmadı. Tutturamadık. Dediğim gibi en kısa sürede bu hero'da uzmanlaşır uzmanlaşmaz Zephyrs'i alır almaz. Tamamdır, onu da aldık. Bende kaldı kili. Malok da destekledi. Quillen'e ben destek veriyorum. Malok da ona veriyor. Malo maalesef şey yapamadık. Malo hasarlarımızı sürdürüyoruz. Malok maalesef Telanas'a tek attı. Çünkü ben support itemi kullandım. Şifayımı kullandım. Ona rağmen kurtaramadım çocuğu. Ulan Malok var ya, ne şanslı adamsın. Senden kaçıyorum Malok. Sen çok korkutucu bir yaratıksın. Ama işte durabilir miyim? Ben supportum ama agresif bir support. Kafaya taktım. Alacak mıyım sence? Alacağım bence ya. Şöyle bir basalım. Şöyle bir üstüne gidelim Malo. Şöyle bir tane daha vuralım. Tertemiz alalım Malo. Heh, çok güzel. Malo'yu da aldım. Dediğim gibi kafaya taktım Malo alacağım diye. Hatta Zeppisi bile alacağım, kafaya taktım onu da. Maalesef Sephera destekledi. Maalesef Sephera desteklediği için. Hadi beni Diyoçen desteklese, onu Sephera desteklediyse beni de Diyoçen desteklemeli. Alabiliriz. Ona da stun'ımızı tutturduk. Ona bir tane daha tutturduk. Hadi Diyoçen ben siz. Sephera da benim üstüme geldi. Aldılar. Çok güzel. Sephera agresif oynayacağım derken kendi canından oldu. Benim zaten canım azdı. Kendi full canından oldu. İki kere gittik ama hiçbirinde boş yere gitmedik. Takımımızı destekledik. Sonuna kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. Ona rağmen öldüyseniz zaten kafanıza takmayın bunları. Hiç mühim değil. Karşı tarafta Malok çok etkili oynuyor. Takıma karşı büyük faydaları var. Malok'u düşürmeye çalıştık. Düşürdük de güzel hasarlar verdik. Malok'u ne kadar kastıracağız? Telanas'ı ben aslında kastırırsam, Telannas benim dediklerime uyuyorsa Malok hiçbir şey değil. Telannas maalesef ki dediklerime fazla uymuyor. Dediklerimi fazla yapmıyor. Yani Adama toplan diyorum, gel diyorum peşinden. Geldi yok etti yok. Malok'la support olarak ben kapışıyorum. Bizim takımdaki kardeşim sağ olsun. O destek oluyor bana bir. Hadi kardeş seni destekleyeceğim. Bastır şu Malok'a karşı. Şu Malok'u bir alalım. Şunu Malok'u bir tuttursa stunları zaten ben tutturdum, o tutturamadı. Heh, tek yedim Malok'tan. Ben kaçarım her türlü ya. Hop. Geldi Telannas destekledi. Stun'la tutturduktan sonra Telannas'ın sayesinde de aldık. Güzel supportluğumuzu yaptık. Sephera gelsin. Hadi be, Zep geldi işte. Zep olmaz sıkıntı. Hadi Zep'i hızlı bir şekilde alırız. Destek verdik Zep'e. Stun'ımızı da tutturduk. Tutturamadık. Niye tutturamadık fark ettiysen sana önemli bir şey söylemeyi unutmuşum. Sephera'nın ultisini açarsan ilk açtığın anda iki saniyeye kadar her etkiye karşı bağışıklık kazanıyorsun ve hiçbirinden hasar yemiyorsun. Fark ettiysen ben Sephera'ya son vuruşu yapmıştım. İkinci skill tutturmuştum lakin öldüremedim. Niye öldüremedim? Çünkü o bütün her şeye ultiyi açtığı andan itibaren bağışıklık kazandı. Bunu söylemeyi unutmuştum. Bana güzel bir örnek oldu. Telannas'ı kastırırsak, Telannas bir şeyler yaparsa bu maç bizde. Şu an onlarda kill avantajı var. Lakin ben kendime güveniyorum. Supportluğuma, takıma güveniyorum. Standart da olsa önemsiyorum bu maçı çünkü sen bunu izliyorsun. Sen buna değerli zamanını ayırıyorsun ki ben tabii ki de önemseyeceğim. Şu an bir canavar arayışındayız. Lakin üç kişiyiz. Karşıda beş ve üç yapıyor durumdayız. Canavara yönelik gitmiyoruz. Bizim Quill'den yine bak işte. Fazla gereksiz agresif oynadı. Gitti öldü yani. Niye giriyorsun aralarına? Ben yokum. Support'un yok. üç kişiyiz şurada. Zaten girmeyeceğiz yani. Niye zorluyorsun? Adam söyledi zaten. Kusura bakmayın dedi, anlamaya çalışıyorum. Senden farksızız da niye bu kadar agresif oynuyorsunuz? Bak gitti. Gereksiz yere ölüyorsun. Gildur güzel oynuyordun kardeşim. Sen niye bozuyorsun? E gelip şöyle bir bak gene Zep. Allah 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 Allah, çok fena üstüme geldiler. Şu an takımı kurtarmak durumundayız. Bayağı bir hata yaptık. Takım olarak ben fazla hata yaptım düşünmüyorum. Bu maçta iyiydim. Yani boş yere ölmedim. Karşı taraf biraz agresif oynadım ama çoğu etkili oldu. Maalesef ultimizi tutturamadık. Karşı tarafa şu an basmaya çalışıyoruz. beş ve beş maçımızda Elsu uzaktan hasarlarını veriyor. Ben ise Zep'in üzerine gidiyorum. Zep'in üzerine giderken Zep'i hızlı bir şekilde düşürdük. Onlar da aynı şekilde bizim jungler'ımız Quillen aynı şekilde düşürdü. Üzerlerine gidiyoruz. Bizim Malok Diyojen üzerine çok etkili oluyor. Yine her zamanki gibi. Buradaki hata ne diye soracak olursan Telannas'ın bu T F'ye etkili bir şekilde katılmaması oldu. Adamlar oyunu bitiriyor. Adamlar sirkelenin lan, oyunu bitiriyor adamlar. Manyak herifler. Şöyle bir hasar niye de artık Malok bir git ya. Ben ölmedim, kusura bakmayacaksın da ben ölmedim yani. Ben Telannas'ımı korumaya devam ediyorum. Şu an etkili bir şekilde karanlık avcıya girmiş durumdayız. Karanlık avcıyı alırsak kule avantajımızı kendimizden yöne kullanabiliriz. Şu an çünkü takım olarak fazla iyi gitmiyoruz. Kill konusunda çok öndeler. Altın konusunda güzel gidiyorlar. Biz ise ben supportluğuma güveniyorum. Telannas'ımı sonuna kadar destekleyeceğim. O benim arkamdan gelirse, beni takip ederse eğer, bana uyarsa eğer hiçbir sıkıntı olmayacak. Mesela Zep'in üzerine gidiyorum hızlı bir şekilde. Gel beni takip et işte. Takip et, hayatını yaşa. Şöyle geldim. Böyle Zep'e tutturdum. Of canım gidiyor, canım gidiyor. Bu ulti kullanacağım mecbur.
Hadi bir ultimiz. Teh, Zep'i erken yediler. Benim Terennas da arkada kaldı. Çocuk oraya mı alıyor? Hop şöyle de al şunu. İkisi de stun'ı yemiş durumda. Sephera'ya karşı üstüne gidelim. Biraz arka kalıyorum çünkü canım çok azaldı. Fazla agresif şu an oynayamıyorum. Can avantajları onlardan yana ama karanlık avcının getirdiği ejderhayı orta taraftan midden yararak kullanıyoruz ve hadi Quillen onu bitir gel. Heh, bitirmeden gelme adamsan. Quillen'i yediler lakin karşı tarafında bir hero'sunu yedi. Çok güzel. Şöyle bir oyunumuzu bitirebilir miyiz? Bitiriyoruz oyunumuzu. Çok güzel bir maç oldu. Tam yenilirken çevirdik maçı ve umarım ki istediğin şartlarda etkili bir video olmuştur.
Arkadaşlar bir rehber kokan Sephera videosunun da sonuna geliyoruz. Videonun devamını gelmesini istiyorsan eğer like butonuna basmayı ve kanalımıza halen abone değilsen abone olmayı unutma. Sephera'nın mid videosunu rütbeli de görmek de istiyorsan bunları yorumlarda belirtmeyi unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıcakla kal.